Bir hükümet bir vergi çıkardıysa bu verginin getireceği gelirden daha fazlasını harcamak için kendini koşullamıştır zaten. Yani size bir vergi saldı. Abicim tamam, devlet vergi istiyor. Verelim, devlet de kalkınsın diyebilirsin. Ama diyor ki o vergiyi getirir. Vergiden 3 elde edecekse 13 harcar. Hükümetler bunun için vardır diyor. Dünyanın her yerinde böyledir. Yani hükümet dediğimiz kavram budur. Devlet dediğimiz kavram budur. Dolayısıyla Milton Friedman'ın tezinden yola çıkarsak, enflasyonun üretilme sebeplerine bakarsak, enflasyon işte faiz sebep, enflasyon neticedir gibi iktisat literatüründe olmayan bir safsatanın peşinden biz 10 yıl kaybettik ve şu anda içinde bulunduğumuz çukur aslında bu inandığımız safsata. Aklı evvel iktisatçıların ya da iktisatçı geçinen kişilerin, keskin zekalı insanların Cumhurbaşkanı'na empoze ettikleri bir fikir. Cumhurbaşkanı da bunlara inandı. Sonsuz inandı. Tabii faiz sebep, enflasyon netice. Elbette önce bir şekilde faizi indirin, sonra enflasyon iner. İnmedi. İnmez zaten. İnmesine imkan yok. Böyle bir şeye inanmak da safsataya inanmakla eşdeğerdir. Çocuklar bile inanmaz. Enflasyonun inebilmesi için kamunun harcamalarının kısıtlanması lazım. Kamunun harcaması ne? Sayın Cumhurbaşkanı 16 uçağı var. Bilmiyorum kaç tane olduğunu, işte envanterinde kaç tane kaldığını. Cuma namazına gidiyor, 200 tane arabayla gidiyor. Diyanet İşleri Başkanı'nın altında BMW'ler, Audi'ler, şunlar bunlar falan filan geziyor. Diyanet İşleri Başkanı Amerika Birleşik Devletleri'nde işte tesisler yaptırıyor, külliyeler yaptırıyor. Bunların olduğu bir ortamda. Cumhurbaşkanı'nın yazlık sarayı, kışlık sarayı, sonbaharlık sarayı, baharlık sarayı falan filan gibi bir sürü sarayı var. Bunları yaparsanız tabii ki kamu harcaması artar. Yani bir takım insanları, o 1150 odadaki insanları beslemek için harcamayı artırdığınız zaman enflasyon artar. Enflasyonun piyasada kendiliğinden oluşma ihtimali yoktur. Bu tıpkı böyle hani fizikte, kimyada hani hiçbir şey yoktan var olmaz, var olan bir şey de yok olmaz. Değişim geçirir. Enflasyonun olabilmesi için mutlak surette bir savurgan harcama olması lazım. Yoksa iktisat teorisinde işte arz talep dengesinin bozulmasından kaynaklandı. Arz talep bir yerde dengeye gelir. Piyasada enflasyonun arz ve talep dengesine göre oluştuğunu ileri süren görüşler halkın öyle olmasına inanmasını istediğimiz görüşlerdir. Halk buna inansın diye. İşte Milton Friedman büyük bir iktisatçı bence. Adamın ortaya koyduğu görüş der ki siz kamu harcamalarını kısarsanız o zaman enflasyondan kurtulabilirsiniz. Topladığınız vergilerin karşılığını ödeyeceksiniz. Topladığınız vergilerden daha fazla harcama yapmayacaksınız. Net.